Doya Doya Yaşam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Biraz daha alabilir miyim? <laughs> Evet, herkese selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kurabiye yapıyoruz. Sevgili eski dostum kurabiye canavarını anmak maksadıyla yapmış olduğumuz bu programda birçok detayı sizinle paylaşacağız. Ne detaylarını paylaşacağız? Neden acaba biz bu kurabiyelere pek bir düşkünüz diyet yaparken? Hani böyle katırtılı, kuyurtulu, keyirtılı böyle bir şeyler yemek istiyoruz ya. Biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Hem de diğer taraftan da diyette böyle biraz abur cubur el uzunluğu ile ilgili detaylara değiniyor olacağım. Çok basit bir kurabiye tarifi bu. Ama biraz yağı bol, iyi yağlar seçtim ondan dolayı. İçerisinde Hindistan cevizi yağı koydum. Isıya en dayanıklı yağlardan bir tanesi kendisi. Onun için fırına attığım yiyeceklerde kullanabilirim. Diğer taraftan tahin kullanacağım içerisinde. Yine yağ grubunda. İçerisinde bir de cevizimiz var. Bunların hepsi beyne iyi geliyor. Beyne iyi geldiğinde tabii serotonin salgılanmasını arttırıyor. Böylelikle mutlu oluyorsunuz. Yani bu diyetteyken sizi mutlu edecek bir kurabiye olacak. Öyle bir kurabiye tarifi hazırladık. Bir tane yumurtamız var içerisinde. Evet. Kırdık yumurtayı. Biraz çırpalım. İçerisine şeker olarak esmer şeker kullanıyorum. Normal şekerden kalori anlamında çok bir farkı yok. Ama daha az işlem gördüğünden dolayı esmer şeker kullanabiliriz. Zaten az şekerli bir tarif yapıyorum. Biliyorsunuz tariflerimde de genelde tatlandırıcı kullanıyorum. Bir arada size böyle çokça detaylı bir tatlandırıcı videosu çekeceğim, söz veriyorum. Çünkü hala bir sürü bir sürü sorularınız var. Aklınıza takılı kalan şeyler var. Bunların hepsini cevaplamak istiyorum. Şimdi şöyle esmer şekerimizi de koyalım efendim. Çırpmaya devam. Şimdi içerisine tahinimi ekliyorum. Tahinin kokusu yetiyor biliyorsunuz. Evde tahinli bir şey pişiriyorsanız zaten yan komşulara kadar koku iletilmiş oluyor. İşte o koku diğer taraftan da hipotalamustaki o haz bölgesini besliyor ve o gıdadan tatmin olmanızı sağlıyor. Böylelikle diğer besinleri daha kontrollü yemenize de yardımcı oluyor. Onun için arada böyle diyetin içerisine haz verici gıdalar eklemekte fayda var. Onlar da böyle güzel güzel kokulu olması lazım. Onun için tahini seçtim. Şöyle. Hiç dibinde kalmasın efendim şöyle. Kıyırtılı kayırtılı yiyecekler ne yapıyorlar? Biraz ondan bahsedelim. Kurabiye yerken biliyorsunuz böyle o besini yediğinizi duymaya başlıyorsunuz. O duymak işte biz besinlerde diyoruz ki dokunun, koklayın, görün, tadın ve duyun. Duyduğunuz gıdalar, hani beyninizi meşgul eden bir sürü düşünceler vardır ya, bazen dersiniz ya duymak istemiyorum şu kafamdakileri. İşte o sesleri baskılamak için biraz daha gürültülü yiyecekler tercih etmek istiyoruz.
Onun için böyle cips, bisküvi, kuru yemiş, kurabiye bu tarz yiyecekleri daha stresliyken tüketiyoruz. Diyetin de bir miktar stresi olduğundan dolayı diyet stresine girdiğimizde de aynı şeyi yapabiliyoruz. Bu sebeple dedik ki ya diyette madem strese giriyorsunuz, o stresi azaltacak, iştahı da yönetecek bir kurabiye tarifi geliştirdik işte size. Şimdi içerisine bir de yağ olarak ne ekleyeceğim? Tereyağı yerine, tereyağının çünkü bakmayın 160 derecenin üzerinde fırın için çok da uygun değil. Tereyağının yerine Hindistan cevizi yağı kullandım. Evet. Geldik unumuza ve yulafımıza. Tam buğday unu. Yulafımız. Evet. Şimdi bunları güzel şöyle kenarlardan alıp karıştıralım bakalım. Şimdi içerisine cevizlerimizi koyacağız. Şu küçücük minicik sarımsak döveceğimde ceviz döneyimi. Şöyle tık tık tık. Şimdi bu kurabiyeyi 6 parçaya böleceğiz ve fırınlayacağız. İşte o kadar. Şimdi şuradan aldım. Bayağı yağlı bir kurabiye yaptım böylelikle aslında baktığınızda. İçerisinde Hindistan cevizi yağı var. Diğer taraftan tahin yani susam yağı var. Ceviz var. Yani her halükarda çok lezzetli olacak. Az şekerli bir şey olacak bu. Şöyle. Evet. Bakıyorum kurabiyemizin hepsinden aynı sesler çıktığına göre hepsi güzel oldu. Elimize de sürelim yağımızı. 6 tane kurabiyem var. Her biri ortalama 200-250 kalori civarında. Biraz büyük bir kalori aslında. İyi yağlardan gelen kalori olduğundan dolayı diyette rahatlıkla tüketebileceksiniz. Atıyoruz fırına. Önce ne yapıyoruz? Kokusuyla doyuyoruz. Derin derin nefes alıyorsunuz. Kurabiyeleri çıkartıyorum fırından şimdi. 6 tane kurabiyem mis gibi piştiler. Bak. Şunun güzelliğine bak Çetin. Çetin bir bakar mısın?
Harika görünüyor.
Ah, teşekkür ederim sesin. Duydunuz Çetin'in sesini. Gerçek olduğunu anlamışsınızdır umarım. <laughs> Şöyle koyalım. Bunları böyle buraya alıyorum. Hop. Ellerimi yaka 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 yaka.
Şimdi ne yapacağız? Bunlar birazcık burada kuruyacaklar. Şu şöyle dursun. Ne yapabiliriz bu kurabiyeyi? Mesela sabah kahvaltısında bir kahveyle ve kurabiyeyle güne başlayabilirsiniz. Ya da akşam böyle hani eve geç gideceksiniz. Akşam yemeğini de abartmak istemiyorsunuz. O zaman saat 5 civarında bu kurabiye ile beraber güzel bir çay ya da kahve tüketebilirsiniz. Düşük kalorili diye iddia etmeyeceğim ama oldukça doyurucu bir kurabiye hazırladım. İçerisinde hem iyi yağlarımız var hem de yulaf var. Yulafı mutfağınızda mutlaka bulundurun. Kurabiyemi yaparken anlatmadım, değinmedim ama bitişimiz yulafla olsun. Yulaf hem sindirim sisteminiz için çok kıymetli, hem duygu durumunuz için çok kıymetli, hem de tok kalım sürenizi uzatan kıymetli besinlerden bir tanesi. Hatta bence ilk 10'da, diğerleri için ayrı videolardan bir tanesinde sıralama yaparız ama benim için diyetlerimde en çok kullandığım besinlerden bir tanesi. Efendim, Doya Doya Yaşam YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Konuya komşuya duyuruyorsunuz. Sonra bir de bu kurabiyelerden minik minik paketler yapıp konuya komşuya hediye veriyorsunuz. Çünkü hazırladığımız yiyeceğimizi paylaşmak da kaloriyi azaltıyor ya, hani kalori tüketimimizi. Kalorileri paylaşarak daha formda kalabilirsiniz, daha da mutlu olabilirsiniz. Afiyet olsun. Bye bye. <laughs>